I love the chase and the hunt.
Ve evet, herkese çok selamlar. Başlıyoruz. Evet, şimdi bu videoda şu an testnet aşamasında olan ve iki bin yirmi üç yılında mainnet'e yani ana ağına geçmeyi hedefleyen Hydranet'i şöyle çok kısaca bam güm masaya yatıracağız ki canlı canlı indirip uygulamaya da bakacağız. Hydranet bu arada ilk katman üç merkeziyetsiz borsa olduğunu ifade ediyor. Yani bu özelliğiyle Binance D E X ve Uniswap'ın önündeyiz diyorlar dostlar. Ama tabii final sürüm daha çıkmadı. Ona da ayrıca bir bakmak lazım geldiğinde. Öte yandan kendi H D X token'ı var ve bu token WhiteBit gibi borsalarda zaten listeli, Uniswap'ta falan listeli. Diğer D E X'lere göre tabii daha başlangıç seviyesinde olduğu için coin'in fiyatı da ona göre daha düşük. Yani bu arada kendi token'ın bir avantajı şu: borsadaki işlem ücretlerinin bir kısmı bu H D X token sahiplerine dağıtılması planlanıyor. Bundan dolayı da belki de kanka sitelerindeki veriye göre yüz altmış sekiz milyonluk toplam arzın yüzde sekseni stake edilmiş durumda. Şimdi kanka token kısmına birazdan geleceğiz ama anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Onu söylüyorum. Şimdi gerekli linkleri bu arada açıklama kısmına eklerim. Oradan tıklayıp bakabilirsin. Yorumlara da pinlerim hatta. Herkes hazırsa ne yapıyoruz? Bam bam başlıyoruz. Evet, şimdi kankalar bak. Gördüğümüz kadarıyla Hydranet'in son testnet sürümü olan Atlas on dokuz Aralık iki bin yirmi ikide yayınlandı. Atlas test sürümünde yalnızca test amaçlı varlıklar kullanılıyor ve eğer sen de denemek istersen Hydranet'in Discord hesabından ücretsiz fonları alıp Hydranet merkeziyetsiz borsasını yani D E X'ini daha yakından istersen deneyebilirsin. Ana sayfada zaten şu Discord'a tıkladığımız zaman bizi aynı sayfaya yönlendiriyor. Kankalar şimdi evet. Ne dedik? iki bin yirmi üçte mainnet'e geçmeyi hedefliyorlar. Elbette mainnet demek genelde daha stabil bir sürüm demektir ya. Şu an ekibin verdiği bilgiye göre hataları tespit etme, performansı artırma ve kullanıcı deneyimini yükseltme üzerine çalışıyorlar. Bu nedenle ne kadar çok kişi indirip denerse aslında o kadar çok geri bildirim alma şansları olacak. Muhtemelen mainnet öncesinde de son virajda olabilirler. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu kanka. İlk katman üç merkeziyetsiz borsa olup katman iki ve yani Layer iki çözümü olan Bitcoin'in Lightning Network'ü ve Ethereum gibi diğer E V M zincirler için Connex'i kat, katman üç ile birleştiriyorlar kanka. Bunları ifade ediyorlar. Burada tabii benim bu özelliklerden dolayı dikkatimi çeken bir köprü kullanmadan işte ekranda gördüğün gibi Wrapped Bitcoin gibi aslında gerçek Bitcoin olmayan Ethereum ağında çalışan kopya Bitcoin'ler kullanmaya gerek olmaması. Çünkü beni bilenler bilir kanka, bu tarz böyle Wrapped denen kopya bit-, kopya coin'leri bu Ethereum'da da var, işte Bitcoin'de de var. Bu kopya coin'leri Yani kullanırsam da böyle anlı, anca böyle anlık alsat yapar hemen çıkarım yani, bunları söyleyeyim. Evet, burada tabii direkt olarak Bitcoin'lerle işlem yapabil- yapabilecek olmak güzel. Bunları göreceğiz. Tabii finans sürümü görmek lazım kanka. Bunun üzerine basa basa söylüyorum. Yani burada tabii merkeziyetsiz borsaların en büyük avantajı, biz her ne, her ne kadar böyle yıllardır yıllardır falan anlatmaya çalışsak da F T X borsasının grup olarak böyle yüz otuz dört şirketiyle löp diye çökmesiyle birlikte zaten herhalde anlaşılmıştır. İnsanlar merkezi borsada F T X'in kendi ceplerinde tuttuğu e, paraları hunharca saçma sapan harcamasından dolayı kaybettiler aslında. D E X dediğimiz merkezi borsa, e, merkeziyetsiz borsa kavramı aslında çok eski bu arada. Yani e, ve bu soruna çözüm olmak için ortaya çıkan bir kavram. Biz tabii piyasaların eskileri abi önceden böyle D E X bulacağız, kullanacağız falan. Bunları kullanmak için hatta böyle padişah fermanı gibi anlatımlar olurdu böyle. Önce şuraya tıkla, sonra buraya tıkla falan. Grafikler falan rezaletti zaten önceden böyle. Hani bu dediğim iki bin on yedili yıllardan falan bahsediyorum. Şimdi tabii çok daha gelişti, çok daha arayüzler falan daha kullanılabilir hale geldi. Evet, bu arada D E X'lerin genel mantığı şudur. Cüzdanına giriş çıkarsın, girersin, işte işlemini yaparsın. Borsanın kendi cüzdanı yoktur. Yani borsanın kendi cüzdanına para falan aktarmazsın. Cüzdanla gelir, işlemini yapar ve çıkarsın. İçeride borsada coin'in falan kalmaz. Çıktığında cüzdan zaten senin kişisel cüzdanındır. Borsanın kontrolünde değildir. Bu da bir D E X olduğu için mantık aynıdır diye düşünüyorum. Hydranet'in tek farkı kendi cüzdanı var. Birden çok ağdaki varlıklar barındırılabiliyor gördüğümüz kadarıyla. Birazdan Hydranet'i zaten kuracağız, bakacağız kanka. Ama zaten hani şöyle baktığımız zaman evet, Katman bir ve Katman iki Binance, D E X ve Uniswap gibi platformlarla kendisini kıyasladığımızda avantajlarını şu şekilde sıralıyorlar. Orijinal native varlıklarla işlem yapabilme, maker işte taker'ın yani e, alıcının e, satıcının ya da taker diyelim işte piyasa e, satı, e, yapıcısının Taker'lar aslında piyasa yapıcısının, maker'ların fee'sini öder. Blockchain'in fee'si yok, blockchain fee'si yok. Gizlilik var, bir saniye civarında işlem yapabilme, iyi ölçeklendirme gibi gibi özellikleri ekliyorlar. Burada da zaten görebilirsin. Evet, devam ediyoruz kankalar. Şimdi desteklenen varlıklara baktığımız zaman ne var? Bitcoin var, U S D C var, U S D Coin, Ethereum, Tether'in U S D T'si, Litecoin var ve H D X token var. Ama tabii şu an testnet'te olduğu gerçek bir trade'in olmadığını hatırlatmak istiyorum. Bunun altına basa basa çizmek istiyorum. Şimdi kankalar download edeceğiz. Windows için var şu an. Ben indiriyorum. Aslında indirmiştim ama tekrardan şöyle indiriyorum. Bakıyoruz. Evet, bakalım neler neler olacak. Son yirmi saniye indiriyoruz. Yaklaşık yüz altmış iki gigabaytlık bir dosya var.
Bunu indiriyoruz. Kurulumunu falan göstereceğim. Ya bunlar aslında dediğim gibi ne kadar çok denersek e, platformda kendi işte o deneyimlere göre işte hata varsa hata ayıklama ya da artı eksi bunları test edebilirler kendileri. Evet, şu an download ettik. İndirdik. Açıyoruz. Bakalım gelecek. Şimdi geldi. Şöyle bir ben WinRAR kullanmıyorum. Tabii farklı bir uygulama var. Şimdi buradan Hydranet Exe'ye tıklıyorum kanka. Şurada. Direkt açacağım. Aslında bunu daha sağlıklısı e, export etmektir. İşte unzip yapmaktır ama böyle de çalışabildiğini en azından kısa bir test de olsa yapabileceğimizi fark ettim. Daha öncesinde test etmiştim. Şimdi ekrana gelecek kanka. Evet, geldi. Bak şimdi bunu şöyle indirebiliriz. Evet, böyle bir uygulama, tamam mı? Şimdi burada diyor ki bak testnet version diyor. Gerçek bir borsa değil şu an. Test aşamasında diyor. Bunun altını çiziyor. Continue diyoruz. Yeni bir cüzdan yarat veya işte daha önce bir cüzdan oluşturduysan oradaki key'lerle restore et. Tekrar cüzdanı kurtar diyor. Ben yeni cüzdan yarat. Buraya tabii çok basit şeyler gireceğim. Böyle bir dakika şöyle girelim. Evet. Şöyle giriyorum. Continue diyorum. Cüzdanı oluşturuyor kanka şu an. Evet, bu arada yeni gelenler like tuşuna basmayı unutmasınlar. Ha şimdi diyor ki bak Windows bunu e, blokladı. Allow diyelim, izin ver diyelim. Evet, backup diyor. Ben aslında burada daha sağlıklısı seedleri oluşturup backup yapmaktır ama ben bir test aşamasında olduğum için backup later diyorum. Evet. Tamam. Create wallet dedim. Continue diyorum. Devam et diyorum. Şu an oluşturdu. Evet, borsa oluşturdu. Şimdi kankalar böyle bir atlas formunda. Şimdi tekrar allow diyelim Windows'a, izin verelim. Evet, şimdi böyle bir arayüzü var kankalar. Solda portfolyo var, altında cüzdan ve D E X var şurada da. Portfolyo, cüzdan, D E X. Tamam mı? Şimdi portfolyoda işte zaten yeni kurduğumuz için burada hiçbir şey yok. Zaten test ağı, yine söylüyorum. Burada Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Arbitrum var tabii. Tether var, U S D C Coin, Hydranex var. Yani H D X token var kankalar. Şimdi cüzdan kısmı işte burada kanallar, cüzdanlar, işte Tether, U S D C Coin, Apply. Burada tabii şu an buraya kesinlikle bir coin token zaten gönderme, göndermemek gerekiyor. Bu test aşamasında ne yapabiliriz? İşte, e, şey, e, Discord'a katılıp oradan deneme bakiyeleri alıp bunları test edebiliriz. Şimdi portfolyoyu gösterdik. Burada portfolyoyu gösteriyor. Send receive diyor mesela. Receive diyelim. İşte burada Bitcoin adresi veriyor. Tabii yine söylüyorum, buraya göndermemek lazım. Şu an gerçek kripto göndermeyiniz buraya. Bunu zaten test aşamasında. Buradan cüzdan adresleri, cüzdan ve D E X. D E X kısmına geldik kanka. Burada bakıyoruz neler var, neler var. Bitcoin, bak buradan pariteler çıkıyor. Bitcoin U S D C.
Burada şöyle bir dakikalık, bunu mesela dört saat diye çevirelim. Evet, böyle geliyor ufak ufak. Zaten test hayatı olduğu için bunlar kabul edilebilir. Buy, sell, limit, market var. Buralardan bu işlemleri yapabiliyoruz dostlar. Guide kısmında işte nasıl kullanırız, ne yaparız gibi böyle bir form var. Settings kısmında işte assetler, order book, lokalizasyon, backup, so, e, uygulama versiyonu. Buradan check for update yapabiliriz. Yani cüzdanı kilitle var. Evet. Bak diyor ki test versiyonu, sakın gerçek varlıkları içeri göndermeyin, kullanmayın diyor. Evet, uygulama böyle. Şimdi kankalar devam ediyoruz. Başka başka neler var? Platformun H D X token'ı hem yönetişim hem kullanım amacıyla oluşturulduğunu görüyoruz. Staking'de yıllık A P Y dediğimiz bu e, yıllık getirisi yüzde yedi buçuk civarında ve fakat bunu böyle hani dolar ve T L bazlı da düşünmemek lazım. Coin iner çıkar, en mantıklısı hangi coinse o coin'in adedi olarak düşünmek gerekiyor. Bunun dışında H D X token'ı WhiteBit ve Uniswap gibi platformlarda görebiliyoruz. Hatta CoinMarketCap'te de görebiliyoruz. Burada da market kısmına gelirsek burada da var zaten. İşte burada isimlerini görebiliyoruz. Şöyle gördük. Evet, bunun dışında şöyle WhiteBit'ten de kontrol edebiliyoruz kankalar. Burada da H D X U S D T olarak listeli. Şimdi sonuç olarak Hydranet tespit ettiği en kritik sorunlara çözüm bulmaya çalışıyor. Durumlar bu şekilde dostlar. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol, like tuşuna bas. Bakalım belki gelecek sürümlerde de birlikte de test edebiliriz. Durumlar böyle. Gerekli linkler açıklama kısmında. Evet, kendine çok iyi bak ve hoşça kal. Bye bye. Evet. Hoşça kal.